Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu dünya hayatında yaşarken bizlerin tarafımızı belirlememiz gerekiyor. Bizim tarafımızın Allah, Resulullah ve müminler olması gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor ki geçmiş kavimlerden bir adam vardı. Bu adam 99 kişi öldürmüştü. Tövbe etmek istedi. Dedi ki benim için af kapısı var mı? Bir alim aramaya başladı. Derken bir kişi buldu ve ona dedi ki benim için af var mı? O kişi ona dedi ki senin için af yok. Sen 99 kişi öldürmüşsün. O adam o alimi de öldürdü ve 100 kişi öldürdü. Böyle bir zaman sonra tekrar af dilemek istedi ve alim aramaya başladı. Büyük bir alim buldu. Onun yanına gitti ve ona dedi ki benim için af kapısı var mı? O kişi ona dedi ki senin için af kapısı var. Tövbe edeceksin ve falanca memlekete gireceksin. Orada iyi insanlar var. Sen orada yaşarsan Allah seni affeder. İyi insanlarla beraber olmamız gerekiyor. Bugün de kardeşlerim iyi insanları bulmamız gerekiyor. Onları tutmamız gerekiyor. Onlarla beraber olmamız gerekiyor. Diyorlar ki zenginlerle beraber oturanların mala meyli artar. Fakirlerle beraber oturanlar ise şükrü artar diyor. Günahkarlarla beraber oturanların günaha meyli artar ama alimlerle beraber oturanlar ise ilmi artar. Yani dolayısıyla bizim sürekli Allah'ı zikreden, Resulullah'ı zikreden insanlarla beraber oturmamız ve onları sevmemiz gerekiyor. Bir sahabi Resulullah'a geliyor, diyor ki ya Resulullah kıyamet ne zaman kopacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki sen kıyamet için bir şey hazırladın mı? O kişi diyor ki çok bir şey hazırlamadım ama Allah'ı ve Resulullah'ı seviyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki sen de sevdiğinle beraber olacaksın diyor. Burada iyi insanlarla beraber olmak lazım. Aynı zamanda kötü insanlardan, günahkar, zalim olan insanlardan, hayatını boş geçiren insanlardan da uzak durmamız lazım. Çünkü Allah'ın azabı onların üzerine yağıyor. Tebük seferine giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Semud kavminin harabelerin yanından geçiyorlar. Ve sahabeler oradan Hicr kuyusuna gidip su alıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o suyu hiçbir şey için kullanmayın diyor. İçmek için, işte hamur yoğurmak için kullanmayın diyor. O yoğurduğunuz hamuru ancak develere verin diyor. Çünkü onlar üzerine azap yağıyor. Sizin de üzerinize azap yağabilir. Dolayısıyla bugün de kardeşlerim sürekli iyilerin tarafında, müminlerin tarafında, Allah'ın ve Resulullah'ın tarafında olmamız gerekiyor. Zalimlerin, günahkarların tarafında olmamız gerekiyor. Ya da onları düzeltmeye çalışmamız, bu yönde bir çaba harcamamız gerekiyor.